Canlarım selamlar. Zero Matematik kampımızın 116. adımına hoş geldiniz. Ne yapıyoruz? Köklü sayıları bu videoyla, bu dersle beraber bitiriyoruz. Köklü sayılar Zero Test 3'ün çözümlerini yapacağım şimdi size. Hemen Zero Matematik Kampı video ders kitabımızdan benimle beraber sayfa 238'i açıyorsunuz. 238, 239. Buradaki 15 tane soruyu çözeceğiz ve Zero Matematik'te köklü sayılara noktayı koyacağız. Bir sonraki ünitemiz çarpanlara ayırma ve bu bizim Zero Matematik'te temel atma kampımızın son ünitesi olmuş olacak. Hiç vakit kaybetmiyorum ve köklü sayılar 3. Zero testine başlıyorum. Şimdi iç içe köklerde ne yapıyoruz? Hemen ne yapıyorduk? Hemen onu hatırlatacağım size. Bunun derecesi 2, bunun derecesi 2 olduğu için iç içe köklerde dereceler çarpılıyordu. 2 çarpı 2'den 4. İçinde de a var. Bunun sonucu 3'e eşit. Şimdi buradaki 4. dereceden kökten kurtulmak için ne yapıyordum? Her iki tarafta 4. kuvvet alıyordum. Hem burada 4. kuvvet alıyorum, hem de burada 4. kuvvet alıyorum. Bu 4. kuvvetle bu birbirini götürüyor. Sol tarafta a kalıyor. Sağ tarafta da 3 üzeri 4'ten 81 kalıyor. Yani cevabımız C oluyor birinci soruda. 2 ile devam ediyorum. Yine bakın burada 2 var. Yanında 3 var. İç içe köklerde dereceler çarpılıyor. 3 kere 2'den bura ne yapıyor? 6 yapıyor. İçeride ne var? A eşittir 5'e. Şimdi ben A'yı bulmalıyım. Yani şu 6. derece kökten kurtulmalıyım. Dolayısıyla her iki tarafın 6. kuvvetini aldığım takdirde 6. derecede kökten kurtulmuş oluyorum. Bu 6 ile bu birbirini götürüyor. A eşittir direktman 5 üzeri 6'ya eşit oluyor. Yani E şıkkını işaretliyorum ikinci sorumuzda. 3 numaralı soruya geliyorum. İşleminin sonucu kaçtır? Bak şimdi bunlar böyle bulmaca gibi. Kök 25 5 yapar. 5 ile 31'in toplamı 36. Kök 36 şuraya kadar olan kısım 6 yapar. 22'den 6 çıktığı zaman 16 yapar. Kök 16 4 yapar. Yani şurası şöylece 4 olur. 12 ile 4'ü toplayınca 16 yapar. Kök 16 da 4 eşittir. Yani cevabımız B şıkkı olacak. İç içe köklerin bu tarz soruları kolay. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Hemen payda eşitliyorum. Rasyonel sayılarda bir toplama işlemi var çünkü. Bunu 3 ile genişletmem yeterli. Hemen bakıyorum. Yukarısı kök içerisinde. 7 kere 3 21, 4 daha 25. 25 bölü 9'dur. Bunu da arkadaşlar hatırlayın köklü sayılarda bölme işleminden. Kök 25 bölü kök 9 diye yazabiliriz. Kök 25 5'tir. Kök 9 3'tür. 5 bölü 3 yani cevabımız A şıkkı olacak 5. sorumuzda. Geldim 6 numaralı soruya. Hemen hatırlıyorum bakın bu 0.7'nin karesidir. Bu 0.9'un karesidir. Bu da 1.6'nın karesidir. 16'nın karesi 256 olduğu için.
Bakın bununla bu birbirini götürdü 0,7 eksi. Bununla bu birbirini götürdü 0,9 artı. Bununla bu birbirini götürdü 1,6. Şimdi 0,7 0,9 çıkartırsam eksi 0,2 yapar. 1,6'dan da 0,2'yi çıkartınca 1,4 yapar. 1,4 demek yani 1,4 demek aslında sağa doğru 1 virgül olduğu için 14 bölü 10 demek. 2 ile sadeleştirdim 7, 2 ile sadeleştirdim 5, 7 bölü 5. Yani doğru cevabımız D şıkkı olacak. 6. soruda 7 ile devam ediyorum. Bak şimdi bunları hatırla hemen. Bu 4 ile 5'in çarpımı 20, toplamları 9, arada artı ve 2 var. Demek ki burası kök 4 artı kök 5 şeklinde yazılabiliyor arkadaşlar. Daha doğrusu aslında önce büyük olan yazılır. Artı da bir şey fark etmez ama eksi de fark ediyor arkadaşlar. 5 ile 4 diye düşünürsem burası kök 5 artı kök 4. Arası eksi olsaydı kök 5 eksi kök 4 olacaktı. Kök 4 2 olduğuna göre cevabımız kök 5 artı 2 olarak bulunmuş olacak. Biz buna gizli tam kareler diyorduk ve bunu size derste göstermiştim. Cevabımız B şıkkı. Hocam ters yazmış. Yazsın, ne yapalım. 8 ile devam ediyorum. İşleminin sonucu kaçtır? 45'i hemen 15 ile 3 diye yazıyorum. Çarpımları 45, toplamları 18'i veriyor. Arada artı var. Demek ki kök 15 artı kök 3 diye yazdım. Buraya bakıyorum. Bu da onun tam eksilisi arkadaşlar. Eksi parantezinde kök 15 eksi kök 3 diye yazabiliriz burayı da. Eksi içeri dağılınca kök 15'ler gider. Eksi eksi şurada artı yaparsa kök 3 kök 3 daha cevabımız 2 kök 3 olarak bulunur. Yani C şıkkını işaretleriz. 9'la devam ediyorum. X bir pozitif tam sayı olmak üzere. Bak beşgen içerisindeki x şöyle tanımlanıyormuş. Kök x sayısından küçük olan en büyük tam sayının karesi. Böyle de bir işlem varmış. Bu da kök x sayısından büyük olan en küçük tam sayının kübü imiş. Şimdi buraya bakalım. 13. 13 ilkine geliyor. Kök 13 sayısından küçük olan en büyük tam sayının karesi. Şimdi kök 13 sayısı kök 9 3 olduğu için 3 küsür bir sayı. Bu 3 küsür bir sayıdan küçük olan en büyük tam sayı 3'tür. 3'ün karesi de 9'dur. Birincinin cevabı 9. Şimdi elimizdeymişken şuna bakalım. Kök 7. Kök 4 2 olduğu için bu 2 küsür bir sayı. 2 küsür bir sayıdan küçük olan en büyük sayı kaçtır arkadaşlar? 2'dir. Karesini aldığınız zaman 4 yapar. Burası da küp kök 5 yok, o da karekökmüş pardon. Kök x diyor bak. Kök 5 içine yazdığımız için kök 5 sayısından büyük olan en küçük tam sayının kübü. Kök 5 arkadaşlar kök 4 2 olduğu için 2 küsür. Bu sayıdan büyük olan en küçük sayı 3'tür. 3'ün kübü de 27'dir. Yani burasının cevabı da şuraya yazalım 27. O zaman bura artı bura eksi, bu işlemin sonucunu soruyor bize. 27 9 daha 36 4 çıkarttığım zaman 32 yapar. Yani C şıkkını işaretleriz 9. sorumuzda.
10. soruyla devam ediyorum. Aşağıdaki sayılardan hangisinin yaklaşık değeri bilinirse 240 kök 240 sayısının yaklaşık değeri hesaplanabilir. Şimdi hemen kök 240 sayısını inceleyelim. Bunu 24 çarpı 10 diye yazalım kök 240'ı. Sonra 24'ü de 3 çarpı 2 çarpı 2, 8 çarpı 3 diye yazalım. Yani 2'nin 3. kuvveti çarpı 3 diye yazalım. 10 da 2 çarpı 5. Bak burada 2, 2, 2 üzeri 3, 2, 2 üzeri 4 var, 3 var, 5 var. Yani aslında burası kök 16 çarpı 15. 16 kök dışarısında 4 diye çıkarsa aradığımız sayı 4 kök 15. Bunun yaklaşık değerini arıyoruz. Dolayısıyla kök 15'in yaklaşık değerini ya da kök 3 ile kök 5'in ayrı ayrı yaklaşık değerlerinin ne olduğunu bilmemiz yeterli. Bakalım şıklara. Bak kök 5'i tek başına bilmemiz yetmez. Kök 3'ü de bilmemiz lazım. Kök 10 olmaz. Kök 20 olmaz. Kök 30 olmaz. Kök 15 aradığımız cevap C şıkkı olacak. Tamam mı? 11 ile devam ediyorum. Kısa kenarı ve uzun kenarı verilen dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin etrafına metresi 2 TL'den tel döşenecektir. Telin ücreti kaç TL olur? Şimdi önce çevreyi bulacağız. Çevreyi bulmak için arkadaşlar kök 54 artı kök 8 artı kök 24 eksi kök 2. Bu kısa kenarla uzun kenarın toplamı. Bunu 2 ile çarpacağız. Bu çevre. Şimdi çevre bu kadar metre. Her bir metreye 2 TL'den tel döşeniyorsa bunu bir daha 2 ile çarptığımız zaman da toplam ücreti bulmuş oluyoruz. Şimdi bunu hesaplamamızı istiyor soru bizden. Hemen 54'ü 9 çarpı 6 diye, o 8'i 4 çarpı 2 diye düşün. 24'ü 4 çarpı 6 diye düşün. Burası 4, 9, 3 diye çıkar. 3 kök 6 artı 2 kök 2 artı 2 kök 6 eksi kök 2 yapar burası. Burada 4 çarpı 3 kök 6, 2 kök 6 daha 5 kök 6. 2 kök 2'den kök 2 çıktı. 5 kök 6 artı kök 2 yaptı. 4'ü de içeri dağıtırsam 4 kere 5 20'den 20 kök 6 artı 4 kere kök 2 de 4 kök 2. Şıklarda 20 kök 6 artı 4 kök 2'yi arayacağız. Arkadaşlar bakın şu dağıtmadan yazmış. E şıkkı cevabımız. Dağıtırsanız 4 kere 5 20 kök 6, dağıtırsanız burası da 4 kök 2 yapar. Cevap 11. sorunun cevabı E şıkkı olarak bulunmuş oluyor. Devam ediyorum 12 ile benzerini çözmüştük. Bakın son dersti sanırım, 5. dersti diye hatırlıyorum. Şimdi diyor ki sana böyle bir k sayısı verdim. İfadelerinden hangileri doğrudur? Bak hemen bunu eşleniyle 2 artı kök 13 ile, bunu da eşleniyle 2 eksi kök 13 ile genişlet. Şimdi birbirlerinin paydaları eşleniği olarak verildiği için ben payda eşitlemedim ama otomatikman payda eşitlenmiş oldu. Yukarısı 2 artı kök 13 artı 2 eksi kök 13 oldu. Aşağısı da 2 artı kök 13 ile 2 eksi kök 13'ü çarparsam 2'nin karesi eksi kök 13'ün karesiyle bulunur. 4 eksi 13'ten ne yapıyor? Eksi 9 yapıyor aşağı taraf.
Şimdi şunlar birbirlerini götürüyorlar. Yukarısı 4, aşağısı eksi 9, yani eksi 4 bölü 9 geldi. K buymuş. K eşittir eksi 4 bölü 9'muş. Evet. K artı 1 bir tam sayıdır diyor. Şimdi eksi 4 bölü 9'a 1 eklersen 1 eksi 4 bölü 9 olur. 1 kere 9 9, 4 çıkarttım 5 bölü 9. 5 bölü 9 tam sayı mı? Hayır. O zaman birinci öncül doğru değil. Yanlış. K irrasyoneldir diyor. Hayır. Eksi 4 bölü 9 çıktı K. Eksi 4 bölü 9 sayısı rasyonel sayıdır. İkinci de yanlış. Üçüncü de diyor ki K gerçek sayıdır. Evet. Eksi 4 bölü 9 bir gerçek sayıdır değil mi arkadaşlar? Evet. Her sayı bir gerçek sayı zaten. Tanımsızlık olmadığı sürece. 3 doğru. K eksi 5 bölü 9 tam sayıdır diyor. Arkadaşlar K dediğimiz sayı eksi 4 bölü 9. Yanına da eksi 5 bölü 9 gelirse eksi 9 bölü 9 yapar. Yani eksi 1 yapar. Eksi 1 de bir tam sayı olduğu için dördüncü öncül de doğru olur. Cevabımız 3 ve 4, yani D şıkkını işaretledik. 12. soruda. Anlaştık mı? 13 ile devam ediyoruz. Diyor ki kök 3500 sayısının x, y, z türünden eşiti. Şimdi bunu hemen 7 çarpı 5 çarpı 100 diye yazdım. Tamam mı? Kök 3500'ü. Tamam mı? 110 diye çıktı dışarıya. 10 çarpı kök 7 çarpı kök 5. Böyle çıkar. Şimdi kök 7 dediğimiz sayı y, kök 5 dediğimiz sayı x, 10 dediğimiz sayı da bakın z kök 10 sa şurada her iki tarafın karesini alın. Z kare eşittir 10 yapar. Yani 10 dediğimiz sayı da aslında z kare. Yani x çarpı y çarpı z kare diye bir şık varsa tam olarak cevabımız o, yani E şık. 13'ün cevabı E. 14 ile devam ediyorum. Bak bu soru güzel bir soru. Bu sorunun benzerinin bir tık kolayını çözmüştüm. Şimdi zorunu çözüyorum. Kare almalı. İki bölmeli bir kıyafet dolabının alt bölmesi 3,5 metre, üst bölmesi 2,5 metre yüksekliğindedir. Dolabın üst bölmesinin üzerinde bir resim aşağıdaki gibi yapıştırılıyor. Buna göre bu resmin yerden yüksekliği kaç metre olabilir? Şimdi buranın tamamı şöylece 2,5 artı 3,5'tan 6 metre, doğru mu? Şimdi bizim yerden yüksekliğimiz, ben buraya h dersem bu yerden yüksekliğimiz kesinlikle 6 metreden küçük olmak zorunda. Çünkü 6 metre tam boyu. Boyundan daha kısa olduğunu biliyoruz. Çünkü şu aradaki mesafe kadar aşağı tarafta. Ama biz bu h'ın şuradaki 3,5 metreden de fazla olduğunu biliyoruz. O zaman büyüktür 3,5 metre diyorum buraya da. Tamam mı? Şimdi bak ben bunu bu 3,5 ile 6 arasındaki h'ın hangi köklü sayılara denk geleceğini çok zor bulurum. Çünkü bunların yaklaşık değerlerini hesaplamam lazım. Ama ben şunu rahatlıkla yapabilirim. Burada aralıkta kare alırım. H kare 36'dan küçük olmalı. 3,5'un karesini düşünün. 3,5'un karesini.
35 bölü 10 diyebiliriz buraya. 5'e bölersem 7 bölü 2. 7 bölü 2 de arkadaşlar ne yapar? Karesi 49 bölü 4 yapar. 49'u 4'e bölerseniz de şurada kenarda hemen bölün. 40, şöyle düşünün. 48'i 4'e bölseniz 12 yapar. Demek ki burası da 12 küsür bir şey. Yani aradığımız yüksekliğin karesi 12'nin küsürüyle 36 arasında. Şimdi şıkların da karesini alıyorum. Kök 7'nin karesi 7. Kök 9'un karesi 9. Kök 34'ün karesi 34. Kök 38'in karesi 38. Kök 39'un karesi 39. Bakın sayımızın karesi, yani aradığımız sayının karesi 36'dan küçük. Demek ki bu olmaz. Bu olmaz. 12'den de büyük. Yani bu da olmaz. Bu da olmaz. Olabilecek tek şık C şıkkıdır. Bu sorularda kare almak sizi çok ciddi şekilde hızlandırır arkadaşlar. 14 onlarla alakalı bir soruydu. Geldim 15. soruya. Yukarıdaki şekilde 4 tane kare vermiş. ABCD'nin alanı o 144 diyor. Biliyorsunuz ki karenin alanı bir kenarının karesiyle bulunur. Dolayısıyla karesi 144 olan sayı 12 olduğu için en büyük karenin bir kenarı 12. Diğer ortanca karenin alanı 100'müş. Dolayısıyla bir kenarı 10. Sonra şu H ne diyor? KG, K, G, L, H'ın 36'ymış alanı. O zaman burası 6. L, P, N, L, M'nin de 25'miş. O zaman burası da 5. Şeklin çevresini soruyor. Şimdi şöyle yapacağız. Bakın 12 yazıyorum. 12. Bir 12 daha artı 12. Bir 12 daha artı 12. Şurası ne yapıyor? Şu kısa mesafe şeklin çevresi dediği için. Burası 6, tamamı 10 olduğuna göre şurası 4 yapıyor. O zaman bir tane 4 ekledim. Şu aşağı doğru olan kısım 6 yapıyor. Bir tane 6 ekledim. Şuraya kadar olan kısım komple 11 yapıyor. Bir tane 11 ekledim. Şurası 5 yapıyor. Bir tane 5 ekledim. Şurası da 5 yapıyor. Bir tane daha 5 ekledim. Şu küçük kısım ne yapıyor? 1 birim yapıyor. Niye? Çünkü buranın tamamı 6. Şurası da 5 ise orada 1 birim yapar. Bir tane 1 ekledim. Tamam. Sonra buraya geldim. 10 olacak. Bir tane de 10 ekledim. Son olarak bir de şu tarafa gideceğiz. Yok, sondan bir tane daha varmış. Bir 10'umuz daha var. Bir de şu mesafe var. Tamamı 12. Şurası da 10 olduğu için şu mesafede 2. Bir tane de 2 ekledim. İşte bu bizim şeklimizin çevresi. Bunu toplayacağız. 12, 24, 36, 40, 46, 57, 62, 67, 77, 78, 80 ve 90. Şeklin çevresi, hata yapmadım. Eminim kendimden 90. Çünkü çok dikkatli yaptım. Cevabımız da C şıkkı olarak bulunmuş olacak ve bu soruyla beraber köklü sayılara noktayı koymuş oluyoruz. Arkadaşlar çok ciddi bir serüvendi köklü sayılar. Şöyle bir baştan bir bakalım köklü sayılarda neler yaptığımızda. Köklü sayıların tanımından kök dışına çıkarmayla alakalı aklınıza gelebilecek her şeyi çözmeye çalıştım. Normalde Yani ben yüzde ders anlatıyor olsam köklü sayıları böyle sıfırdan anlatırken en fazla dersler esnasında, yani derslerin yüzde derslerin verdiği, el verdiği ölçüde ben en fazla yani 30 soru falan çözebilirdim. Hadi bilemediniz 40 soru. Burada neredeyse 2'ye 3'e katlamış durumdayız. Biz çok güzel bir köklü sayı temeli attık ve tekrar yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi köklü sayılar 3 Zero Test 3 kampımızın 116. adımında da tikimizi attık ve artık son bir tane ünitemiz kaldı. Şöyle onu da şuraya alayım. Bakın arkadaşlar, artık kampın özeti burası. 117'den 123'e toplamda 7 tane video izleyeceksiniz ve Zero Matematik kampına noktayı koymuş olacağız. Çarpanları ayırma 3 tane ders, 4 tane de Zero Test, toplamda 7 videoda bitmiş olacak. Çarpanları ayırmanın ilk dersinde görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.